Diyoruz en son böyle bir gemi gibi bir şey bulmuştuk. Ona yerleşim yapacaktım ben. Tabii şu malzemeler falan yetmeyecek. Meşe odunu bulabilirim ama çam odunu biraz zor. O yüzden arayışa çıkmam lazım. Ama ondan önce evin etrafına bir çeki düzen verelim diyorum. Öyle. Şimdi sonuna kadar şunlardan çekiyoruz. Şöyle tak tak. Sonracığıma. Buraya da yapmamız lazımmış. Şuraları kapatalım diyorum ben. Şöyle bile yapsam olur bence. Yani önemli olan zaten burada. Bundan bahsediyorum. Dış görünüş yani. Şunları da alalım. Oh, yerleştirmek zor biraz. Dur. Tamam. Bunları işte kalan yerlere dolduralım. Tamam. Şimdi burası fırın odasıydı. Burası sandık. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Madene gitmeli miyim? Ya da evi mi tamamlasam? Evi tamamlamak daha mantıklı geliyor. O yüzden evi tamamlayacağım. Yanıma yemek alayım. Odununa gerek yoktur diye düşünüyorum ama kalsın burada. Başka ne alabilirim? Hazine haritasına gidebiliriz. Onun için taş, bilmiyorum, yol yapmak için bence iyidir. Tamam. Şimdilik. Oğlan tüccar. Bekle. Halatım var. Halat istiyorum. Allah. Ha, ne oldu? Ne oldu? Bakalım ne satıyormuş. Kazık yine her zamanki gibi. Yani ne bekliyordunuz ki bu adamdan? Şimdi şöyle mi gitmem lazım? Böyle mi gitmem lazım? Geriye mi gidiyor? Ha tamam şöyle.
Şuradaki adalardan birinde galiba. Aynen. Ben bayağı uzaklaştım gibi sanki. Bir şey olmaz. Oo, şuradan bayağı şey toplayabilirim. Meşe. Şuradaymış. İlk hazineyi alalım. Bayağı arı da var ha. Ben götürürüm evime. Köy bulursam var ya. Çok mutlu olurum. Şurada o zaman. Bir dakika. Dolanayım. Ha, düşüyorum. Tam burası o zaman. Bir dakika. Bir yerde görmüşsün. Ortalayınca tam noktayı buluyormuşuz. Ne kadar doğru bilmiyorum ama. Allah. Bir şeye geldik. Neyse toplayalım. Bu da güzel eşya. Niye yok? Hayda. Yanlış yerde miyiz ki? Şöyle kassak bir dakika. Biliyorum mumla daha kolay yapılabiliyor da hani ne bileyim zorlaştırmak istedim belki de. Ha, buradaymış lan. Allah'ım. Aa, üstündekini almak lazım. Ben şeyleri de bıraktım. Neyse. Hadi deneyelim ya. Oha, elmas mı? <gasps> Çok iyi.
Oğlum demirim de yoktu benim yanımda. Oo. Oo. Güzel. <laughs> Evet, dönmem lazım gibi geliyor bana. Ama <laughs> kötü mü yemiyor? Hani çıktığım an ölecekmişim gibi. Bir de zorda ya hani. Zorluk seviyesi zor yani. Bak al creeper al. Al moblar doğdu. He. Ne oldu şimdi? Denizden gideceğim zaten. Çok bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir de ipe ihtiyacım vardı benim. Hayda. Bu fazla değil mi? Bol. Gelsene bol. Örümcek sen kal. Ay korktum. Bu ne? Örümcekten ip düştü mü bu arada? Bunlar boğulmuş olacak neyse. Işık koy. Şimdi ben buradan dümdüz gelmiştim diye hatırlıyorum. Korktum. Ayda ben nereye gidiyorum? Allah. Dümdüz gidersem bence varırım bir yere de. Oğlum bu modda maden yapmak imkansız gibi. Oo cadı. Oo creeper. Oo. Oh. Aa lava hit. Oğlum. Lava hit yalnız. Çok iyi. Buranın konumuna... Aa <laughs> zombi geliyor. <laughs> Korktum. Neyse şuradan dümdüz gidersem varırım bence. Yakınlarda çünkü benim base. Base de denemez de işte. Boş verin. Güzel bir yer. Oo kral. Büyük ihtimalle eve varana kadar hızlandıracağım ama. Bir de bunları editlemesi var oğlum. Ben nasıl yapacağım bunları? Çok uzun olacak video. Ne var? Örümcek vardı. Gel. Aha fight. Fight. Aha disk. İşte. Aha ölüyorum. Boş ver. Boş ver diski miski. Tamam. Yaklaştığımı hissediyorum. Evet yaklaştım. Balık alıyorum. Belki kedi buluruz. Belki kedileri çok severim.
Son elmasım şey harcayayım mı? <laughs> Şey, son değil yani ilk elmasım. Şimdi evet dönmem lazım gibi geliyor bana. Ama <laughs> kötü mü yemiyor? Hani çıktığım an ölecekmişim gibi. Bir de zorda ya hani. Çalar harcayayım mı? Bence de harcamalıyım. Kral. Dur bir. Öleceğim gibi. Öleceğim. Allah kahretsin. Hardcore gitti. <laughs> Of ya, yeni bir seriye başlayacağım.